Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün FM Kariyeri'nin 4. bölümündeyiz. Uzun zamandır piyasada yoktum. Yine geldim. Gerçi uzun zaman dediğimiz bir iki gün ya da 5 saat. Yani bana göre böyle oluyor. Şimdi ben dersime çok iyi çalıştım ve iyi wonderkid'ler buldum. Bundan dolayı ilk başta kiralık olarak da oyuncular alacağız. Paramız yettikçe normal transfer yapacağız. Bir şeylere bakacağız. Şimdi ilk başta listemin en tepesinde Kenan Yıldız var. Kenan Yıldız. Sonuç bulamadı. Çünkü İ harfi istemiyor oyun. Kenan, diğer harfler var mı? Kenan Yıldız. Kenan Yıldız diyeceğiz. Aramaya bastık. Böyle olmuyor. Kenan, oyun bug'a girdi. Kenan dedik. Evet. Neyse biraz geçelim. Ondan sonra bakarız. A2 takımımıza Kasımpaşa'yı yendik. Emrecan Bulut A2 takımımızdaymış. Çok değişik. Şimdi bakalım oyunculara bakabiliyor muyuz? Kenan dedik. Heh. Şimdi geliyordu ki gelmedi. Oyun bug'a girdi yine. Kenan diyeceğiz yine. Oldu. Kenan Yıldız çıktı burada. 8.4 milyon euro değeri var. Buradan transfer teklifi diyeceğiz. Kiralık diyeceğiz. Satın alacak paramız yok onu. Aylık ödeme bedeli 47,5 bin euro. %60'ını biz ödeyemeyiz. %50'sini biz ödeyelim. Sonra bakacağız. Bu arada maaş bütçemiz azmış bizim. Eksiye düşebiliriz bu durumda. %50 yapacağız mecburen. Yani borca girsek bile bir şekilde hallederiz. Ardından bakacağız burada. Rotasyon oyuncusu olabilir. Ofansif orta saha kendi takımına karşı oynayabilir. Kiralık sözleşmesi feshedilemez. Bunu kaldırabilsek keşke. Kaldır ve pazarlıktan çıkar diyeceğiz. Şartları öner dedik, kabul ettiler.
Teklifimizi yaptık. Bir diğer oyuncumuz da altyapıya da olabilir ancak şu anlık ben A takıma yapacağım. Vasquez diye bir oyuncu var. 17 yaşındaydı. Onu arayacağız. Bakıyorum, arıyorum. Bu muydu? Bu abimiz 20 yaşında. Bu değildi herhalde. Heh, buldum. Jamie. Jamie Vasquez. Çıkmadı. FM'in kendi sitesinde var ama burada yok. Neyse. Bir forvete daha bakacağız. İker. İker de adı. Soyadı Villar. Çıkmazsa yine aratacağız. Efendim valla beni çok uğraştıracak. İker Villar. Ey efendim, ey efendim. Neden bana zorluk çıkartıyorsun efendim? Berk Vay diye biri var. O var mı? O da yok. Harika bir şey. Şimdi bakacağız. Monserrate diye bir daha var. Monserrate olmalı artık. Monserrate. Monserrate. Böyle yazılıyor. Bu da bulunamadı. Anlaşılan efendim bizi çıldırtmak istiyor. Kenan Yıldız'ın kiralama teklifi kabul edildi. Gelir herhalde. Ve Kenan Yıldız gelecek herhalde. Ve Kenan Yıldız geldi artık. Tayyip Talha, Onur Bulut, Aytu, Semih ve Emrecan da sakat. Çok kötü. Bir oyuncu daha bulmuştum. Estevao diye. O var mı peki? Estevao. Evet, bu oyuncu var. Artık 16 yaşında 9 milyon euro değeri var. Estevao'yu alabilir miyiz? Paramız yetmez de. Kiralasak ofansif orta saha oynar. Santrafor da oynayabiliyor. Kiralamaya çalışacağım bu oyuncuyu.
Ve kiralayamıyoruz. Madem ben de takas yaparım. Şu açılsa bir. Gerçekten çok sinir bozucu bir oyun efendim bu durumda. Şükür açıldı. Takas oyuncu diyeceğiz. Oyuncu ekle. Az kadro diyeceğiz. Buradan kimi versek diye düşünüyorum. Amartey verelim. Az kadro dedik. Bakalım. Onana'yı verelim. Amartey'i ve Onana'yı verdik. Artı 4 olmaz. 3,5 milyon euro diyelim. 3.4 kabul etmediler. Madem 5 4,5 verdim. 4,5'luk bir teklif yaptım. Kabul etseler çok iyi olur. Zor bir maç olacak. Fenerbahçe ile. Onlar ikinci, biz 11.yiz. Ve yine reddettiler. Bunda. Yeni bir teklif yapacağım. Bonservis yok. Bonservis vermiyorum. 0 euro diyeceğiz. Bu açılsa bir. Kaldır diyeceğiz. Kaldır diyeceğiz. Oyuncu ekleyi bassa çok güzel olacak. Basabilirse tabii ki. Beni sinir etmekte çok iyi efendim. Oyuncu ekle, oyuncu ekle, oyuncu ekle, oyuncu ekle. Evet arkadaşlar, çok üzgünüm bu şeyden dolayı, FM'in bu hatasından dolayı. Şükür. Az kadro. Abubakar nerede? Abubakar. Evet, bunu da kabul etmediler. Madem Abubakar artı 2,5 diyecektim ki FM bize bir sürpriz daha yaptı. Teklifi de mahvetti. Evet, Allah'tan burada. Abubakar artı 2,5 milyon euro dedik. Maça bir gün kaldı.
Maç başlayacak. Bu teklifi de reddettiler. Adamlar istemiyor yani. Madem Estevao'yu alamayacağız mecburen. Bu Fenerbahçe maçını şey yapacağız, halledeceğiz. Göreceğiz bakalım ne olacak. Yedek takımımız Fenerbahçe yani 4-2. Ve maça başlayacağız. Semih sakat. Ondan dolayı Semih yerine bu maç Kenan Yıldız'ı oynatacağım. İnşallah iyi oynar. Böyle bir kadroyla çıkacağız. Maça başlayalım. Kondisyonu düşük diyor. Çıkmasın diyor ama yine de çıkaracağım Kenan Yıldız'ı. <clears throat> Her zaman Feyyaz <clears throat> her zaman Feyyaz Uçar. Rıza Fen açıklama yapıp duruyor ve bizim sosyal medyanın hesabı paylaşıp duruyor. Çok pis sinirim bozuyor yani. Şu an görevi de ben varım hocam. Niye yani? Niye böyle şey yapıyorsunuz ki? Anlayamıyorum. Hala bir şut yok. Dakikalar geçiyor. Birkaç pozisyon o herhalde Fenerbahçe lehine. İlk yarı bitecek, hala şutumuz yok. Gerçekten rezil bir maç oluyor. Ve ilk yarı bitti gerçekten. Çok kötü. Şutumuz yok. Fenerbahçe alıyor topu götürüyor herhalde. Bizim için hiç pozisyon olmadı. Hiçbir şey de olmuyor. Bir şut attık. Bu harika bir şey. İsabetli olmasa da. Artık basmamız lazım. Yeniliyorsak da yapacak bir şey yok. Ve berbat bir derbi oluyor. Berbat ötesi. Hala bir şey olmuyor. Ve evet. Berbat bir derbi. Hiç kimse bölüşemedi. Şanslı bir beraberlik diyor bir de. Çok komik.
Bakacağız şimdi. Bir ara veriyor lige. Balıkesirspor'la bizim yedek takımımızın maçı var. Ve Balıkesirspor'u 3-1 mağlup ettik. Emrecan Bulut gollerine devam ediyor herhalde. Gerçekten çok boş bir bölüm oluyor. Transfer dönemi kapanacakmış. Bundan dolayı biz de artık atağa başlayalım. Bakalım burada Sternal diye bir oyuncu var. Sternal. Bu çıksın artık. Çıkmıyor. Gerçekten çıldıracağım arkadaşlar. Arda Güler'i kiralık olarak verebilir mi? Real Madrid. Orada oynanmaz. Arda Güler diyeceğiz. 57 milyon euro piyasa değeri var. Kiralık teklifi dedik. Bu hocam bu biraz fazla değil mi? Yani bir tık fazla yani hocam. Neyse. Bence Arda Güler toparlar bizi. Bundan dolayı şartlar öner dedik. %100. Bu çok fazla. Ondan dolayı teklifi iptal ediyoruz. Abubakar'ı almak isteyen yok mu hala? Abubakar dedik. Transfer room aracılığıyla öner. Önerdik. İnşallah alırlar. Çok iyi olur yani. Transfer dönemi kapanacak. Abubakar gitmiyor. Transferde son bir gün artık.
Utku Yuvakuran'a bir teklif var. Kiralık. Ben kabul ettim. Devam ediyoruz. Sorular gelip duruyor bize. Hiçbirini cevaplamayacağım. Utku Yuvakuran gitti. Kiralık olarak. Estevao'nun piyasa değeri bu arada 800 bin euroymuş. Madem olur. Estevao'yu almak istiyorum ben gidip. 800 bin euro ise. Ara dedik Estevao. Estevao'ya 2,5 milyon euroluk bir teklif yaptık. Çok fazla istediler. Bu bizim sınırımızı açacak. Ondan dolayı bunları pazarlıktan çıkarıyorum. %40 bir satış payı istediler. Biz %30 diyeceğiz. Artı ben takas yapmak istiyorum. Takas oyuncu diyeceğim. Oyuncu ekle diyeceğim. Ve Abubakar'a vereceğim. Abubakar artı Abubakar 10,5 milyon euro. Abubakar artı 2,7 milyon euro. Ve reddettiler. Çok kötü. 5 milyon euro bir teklif yapacağım. Artı. Reddettiler yine teklifi. Madem son olarak 6 veriyorum. Derken efendiciğim bize bir kıyak daha geçti. Böyle bir teklif yapacağım. Artık olmaz yani. Estevao gelemez. Başka alabileceğimiz biri var mı diye bakıyorum. Herhalde yok yani. Ne artık transfer dönemi bitti.
Yani bir tek Kenan Yıldız'ı alabildik ekstra olarak. Kötü bir transfer dönemi geçti. Bu Alanyaspor maçını oynayıp bölümü bitireceğiz. Bölümde artık yetişmezse canlı yayını da açacağım. Maçı simüle ediyoruz artık. Başlıyoruz maça. Bizim için iyi bir maç olması dileğiyle. Maça başlıyoruz. Ve Yusuf Özdemir'de top. Yusuf Özdemir Cordoba'ya doğru. Şimdi orada bir dönen top var. Yusuf Özdemir açtı. Top bizde derken Efecan'dan Mert'e, şimdi Mert'te. Rebic Chamberlain'e doğru ancak Kenan. Şimdi Amir. Bahtiyar. Amir. Gedson. Gedson. Gedson Ertuğrul Taşkıran. Hala pozisyon yok şimdilik. Onur. Necip. Koley. Gedson. Chamberlain. Onur. Gedson. Onur. Rashica. Gedson. Onur. Amir. Necip. Boş yere paslaşıp duruyoruz. Gedson. Rashica. Onur. Üçgen gibi paslaşıyorlar. Amir. Rebic. Rebic ve gol. Ante Rebic golü buluyoruz. Ante Rebic. Sisto. Necip aldı topu ondan. Şimdi Rashica. Milot Rashica. Kenan Yıldız. Ante Rebic. Ante Rebic. Amir. Amir harika bir gol. Amir attı Ahmetoviç'ten. 3 dakika arayla 2 gol bulduk.
Novais. Şimdi penaltı mı? Olmadı. Şimdi bir şut attılar ve direkten döndü. Amir uzaklaştırdı o topu. Artık özümüze dönüyoruz. Öyle kötü oynamalar yok artık. Bahtiyar. Necip'e doğru. Şimdi Amir. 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 İki tane gol attı. İkisi de muhteşem. Amir Hadziahmetovic. Zaten onun mevkisinde maçta iki gol atabilecek yok. Adam iki golü de harika bir şekilde attı. Çok iyi gidiyoruz maçta. Bahtiyar. Chamberlain. Gedson. Rashica. Necip. Necip. Amir. Kenan. Rashica'ya doğru. Rashica alamadı. Sisto da onlarda. Fatih Aksoy. Aliti. Richard. Cordova. Efecan Karaca'ya doğru. Efecan verdi Sisto ve dışarı. Efecan Karaca. Efecan. Novais. Furkan. Richard. Sisto. Yusuf Özdemir. Şimdi Cordova ve gol. Hiç sıkıntı yok. <clears throat> Hiç sıkıntı yok. Hala seviniyor. O sevinmesine devam etsin. 3-1 yeniyoruz onları. Dakikalar 77. Artık pozisyon gelmez derken Novais Cordova'ya doğru şimdi Richard. Dönebilirler mi? Offside olabilir. Ve offside. İşte bu.
Maç bitmek üzere artık. Ve maç bitti. Maçta harika oynadık. Ve bu bölümün sonundayız. Herhalde bu bölümümüzün başlığı Beşiktaş özüne dönüyor olacak. Bu bölüm harika oynadık. Artık ocağa kadar transferle bir alakamız yok. Maçlara devam edeceğiz. Ve artık ilk 5'e girmeyi hedefleyeceğiz. Bu bölümden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
PlayStation.